Komşu iki aile arasında çıkan bıçak ve silahlı kavgada biri polis beş kişi yaralanırken olaya karışan üç şüpheli adliyeye sevk edildi. Olayda kopan parmak ise hala bulunamadı. Olay Küçükpark Mahallesi altıncı sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Burak Sokulluoğlu ve ablası Burcu Fırat evlerine gittikleri sırada daha önce husumetli oldukları komşuları Ergün ve Ersin Baştürk'ün bıçaklı saldırısına uğradı. İki grup arasında çıkan kavgayı duyan ve Sokulluoğlu'nun evinde bulunan Murat Acar tüfekle dışarı çıkarak Ergün ve Ersin Baştürk kardeşleri arka arkaya ateş etti. Çeşitli yerlerinden yaralanan Baştürk kardeşler kanlar içinde yerde kaldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve yüz on iki sağlık ekibi sevk edildi. Kavgayı ayırmaya çalışan bir polis memurunun da düşerek omzunun çıktığı kavgada savaş alanına dönen olay yerinde kavgaya karışanların yakınları sinir krizi geçirdi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından tedavileri için hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan Ersin Baştürk'ün sağlık durumunun kritik olduğu öğrenildi. Bıçağında kullanıldığı kavgada Ergün Baştürk'ün parmağı koptu. Olay yerini güvenlik şeridiyle kapatan polis ekipleri dakikalarca kopan parmağı aramasına rağmen bulamadı. Olayın ardından Burak Sokulluoğlu, Mustafa Acar ve Burcu Fırat gözaltına alındı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen üç kişi işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.